Selamun aleyküm ve de hayırlı sabahlar. Tüm İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi ve bayramımız olan Cuma gününün hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbimizin El-Vehhab ismi şerefine yazmış olduğum şiiri okuyacağım Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. İstemem ne dünyayı ne içindekileri. Bana senin sevgin yeter Allah'ım. İsteyenin olsun tüm dünya nimetleri. Bana senin sevgin yeter Allah'ım. Nimet hazineleri katında olan sen. Kuluna karşılıksız nimet veren sen. Rüyetullah'ı seyirden başka şey istemem. Bana senin sevgin yeter Allah'ım. Ruhumu teslim ettiğimde ölüm meleğine, acı, korku içinde beklerken kabirde, yalın ayak gelir iken mahşere, bana senin sevgin yeter Allah'ım. Herkese hayırlı sabahlar. Görüşmek üzere.